Merhabalar, bugün takipçilerime, abonelerime özel bir fal açılışı yapıyoruz. Yalnızca abone olan kişilere gelsin, niyetleriniz gerçek olsun diyorum sizlere. Abonelerimin, takipçilerimin niyetleri gerçek olsun diyerek size bugün 12 kartlık açılım yapıyoruz arkadaşlar. Sizin için yapacağız. Bakalım neler söyleyecek kartlarım sizin için. Umarım tüm dilekleriniz gerçekleşir. Niyetlerinizi etmeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım, dostlarım, yoldaşlarım. Evet, şöyle bir kartlarımı sizin için karıştırıyorum. Bu arada nasılsınız? Çok kusura bakmayın, hoş geldin demeyi unuttum sizlere. Fal haneme hoş geldiniz. Bu güzel enerjilerinizi sizlere yansıtmayı inşallah becereceğim diyelim. İstediğiniz her şey gerçek olsun. Hayatınızda sağlık, mutluluk, iyi niyetler, hayaller hiçbir zaman bitmemesi dileğiyle diyorum. Bugün sizlere 12 kartlık bir açılım sağlayacağız. Arkadaşlar bakalım ne olacak? Kartlarımızı 3 parçaya, 3 ana parçaya bölüyoruz. Ve sizler için tek tek bu kartları açmaya çalışacağım. Lütfen beni dikkatlice dinlemeyi unutmayın arkadaşlar diyorum sizlere. İlk kartımı açıyorum sizler için. Azize kartım çıkmış sevgili arkadaşlar, dostlarım, sevgili dostlar. Babayla alakalı bir problem yaşıyorsunuz. Babanızla alakalı böyle aranızda bir küslük mü var? Yani aranızda bir problem mi gerçekleşti? Ne oldu ama birbirinizi saracağınızı görmekteyim. Saracaksınız. Tekrar bir barışma sağlayacağınızı görmekteyim. İki rakamını bana vermiş herhangi bir ayın ikisinde arkadaşlar. İkisi, 12'si, 22'si gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir ayın ikili rakamlarında birbirinizi saracağınızı, öyle bir olay gerçekleşecek ki bakın belki başınıza iyi belki kötü bir olay gelebilir ama mutlaka birbirinizi saracağınız bir sürecin geleceğini görüyor. Et tırnaktan ayrılmaz derler sevgili dostlarım. Siz de birbirinizi saracaksınız. Beraber anlaşacağınız bir süreç var. Birbirinizi sardıktan sonra ne olacak? Bakın arkanızda hemen bir nar sembolü göreceksiniz. Yani nar sembolü, <laughs> özür dilerim, nar sembolü görünüyor. Yani bereketin geleceğini gösteriyor sizlere. Arkadaşlar bu ara bugün 3 tane neredeyse video yayınlamış oldum. Yani sürekli konuşmaktan biraz ağzım laf yapmayabilir, yani böyle dolanabilir, dilim dolanıyor bazen. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın diyorum sizlere. İkinci kartımı açıyorum sizler için. Yıldız kartım çıkmış. Harika, mükemmel gidiyorsunuz. Takipçilerim şöyle Yıldız kartımda yıldız gibi parlayacağınız bir dönem. İnsanlar sizin farkınıza varacak. İnsanlar sizi sandıkları gibi çıkmadığını görecekler. Yani onlar sizi bambaşka hissediyorlardı. Belki daha pasif bir şekilde hissediyorlardı. Bu hayatta bir şey yapamaz gibi düşünüyorlardı ama öyle mi? Hayır, değil tabii ki de. Bu hayatta başarıyı elde ediyorsunuz. Yıldız gibi parlayacağınız bir süreç sizinle beraber olacak sevgili dostlarım. Leylek var. Leyleğin size bir haber getirmesi. Yeni bir iş, yeni bir ev ya da yani mekan değişikliği yapacak ve burada size bir haber geleceğini, belki yurt dışından bir haber gelecek, uzak uzak yollara gidebilirsiniz, yurt dışına çıkabilirsiniz. Böyle bir süreç olabilir. Belki bir evlilik yapmak istiyorsunuzdur. Bunun için bir şehir değiştirme ya da bir ülke değiştirme durumu olabilir. Değer var, bakın değerleri alıyorsunuz bir gölden, diğer tarafa akıtıyorsunuz ama yine aynı değerde buluştuğunu görüyorum. Yani ne yaparsanız yapın aynı yerde buluşacaktır. Size bunu söylüyor. Kendinizden vazgeçmeyin, gayet olduğunuz insansınız diyor. Göründüğünüz gibisiniz diyor. Böyle olmaya devam edin diyor. Kupa ası kartım harika, yani gerçekten şu kartları çektikçe mükemmel şekilde geçiyor arkadaşlar. Kupa ası kartımda beklenmedik bir anda beklenmedik bir haberle karşılaşacaksınız. Yapraklarınızı tiril tiril oynatan bir süreç var sizin için. Yapraklarınız böyle oynayacak resmen. Bu haberle inanılmaz sevineceksiniz. Belki de eski dönemlerde aşık olduğunuz bir insan size geri dönüş yapıyor olabilecek. Bu insanla beraber böyle önceki zamanda ben ona resmen aşıktım, artık bana yazdı, işte benimle konuşmak istedi, beni seçti gibi düşünceler var olduğunu göreceksiniz. Bakın yapraklarınız nasıl dökülmüş, aynen o şekilde döküleceğini görmekteyim. Mahkeme kartım var arkadaşlar. Herhangi bir mahkemeniz olabilir bu ay ya da bir sonraki ayda. Mahkeme kartımda öyle ki biraz bu durumları düşüneceğinizi gösteriyor. İnsanlar buluşmuş. İnsanlar bu mahkemede sizin aleyhinize konuşacağını ve mahkemeyi olumlu bir şekilde yaşayacağınızı, olumlu bir şekilde ileriye götüreceğinizi gösteriyor kartımda. Güzel bir şekilde çıkmış. Bakın mahkeme sonuç vereceğini gösteriyor. Bu mahkemede gayet güzel başarı elde edeceksiniz sevgili dostlarım. İnşallah iyi bir şekilde geçer sizler için diyorum. Mahkemeler önemli. Bu süreçte de iyi bir sonuç elde edeceğinizi görüyorum. Herkes sizin aleyhinize konuşacak. Mahkeme kararıyla insanlarla toplu bir sevinç yaşayacağınızı gösteriyor. Harika geçecek. Emin olabilirsiniz.
Arkadaşlar başarı. Bakın resmen başarı çıkmış. İnsanlar sizi kıskanıyor. Bakın ne kadar çok kıskanan insanlar var. Bakın ne kadar şaşkınlıkla bakıyor. Diyor ki ya bu insan başaramaz. Biz bunu başarabileceğini hiç düşünmüyorduk. Fakat başarı gelmiş. Mükemmel. Bakın beyaz at ve yeşil pelerinli bir atın üzerinde oturuyorsunuz. Aklınızda ne fikir varsa bu fikrin gerçek olacağını gösteriyor. İnşallah Allah size doyasıya dolu dolu versin diyorum arkadaşlar. Harika bir şekilde çıkmış. İnsanlar sizi kıskanıyor. İnsanları şaşırtacaksınız. Bir anda insanları şaşırtacağınız bir dönemin sizi geleceğini, bu süreçte bak başarıyı nasıl elde etmişsiniz. Bakın ben başardım. Siz bana inanmıyordunuz ama ben başardım, yaptım. Belki bir sınavınız vardı. Üniversite sınavı olabilir. Normal bir sınav süreci vardır. Bu sınavlardan geçmiş olacağınızı gösteriyor. Ya da bir iş, yeni bir iş kurma. Yeni işlerde işte kimse yapamaz edemez düşünürken bir anda bu işte artışın olacağı ve insanları şaşırtacağınızı gösteriyor. Arkadaşlar bazı insanlardan, hatta bazı değil çoğu insanlardan kazık yemişsiniz açıkçası. İnsanlar gelişigüzel size vurmuşlar. Demişsiniz ki ya gelen vuruyor giden vuruyor, abi ben hani kum torbası mıyım, neden gelen giden bana vuruyor gibi düşünüyor olabilirsiniz. Normal ama bir değneği sürekli bırakmıyorsunuz yanınızda. Belki dost bildiğiniz, belki aile bireylerinden bile, belki sevgiliniz, belki eşiniz. Daima o kişiyi bırakmıyorsunuz. Resmen böyle herkese arkanıza almışsınız. O kişiyle berabersiniz. İnsanlar ne söylese söylesin ben bu kişiyle yoluma devam edeceğim. İnsanlar zannettiğim gibi iyi insanlar değildi diyeceksiniz. Aranızdan su sızıyor. Bakın insanlarla aranızdan su sızacak. Artık insanları arkanıza alıyorsunuz arkadaşlar. Ama bazı konularda eliniz kolunuz bağlı bir olay var ki, öyle bir olay var ki arkadaşlar, resmen bu olay sizin elinizi kolunuzu gözünüzü bağlamış vaziyette. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Her şey sizin elinizi kolunuzu bağlamış. Yani gitmek istiyor fakat gidemiyorsunuz. Yolum kapandı diyorsunuz. Yani daha ne yapabilirim ki? Çaba harcıyorum fakat bu çabamı alamıyorum gibi düşünceleriniz maalesef böyle çıkmış. Ama hedefleriniz var arkadaşlar, bakın. Hedefleriniz var. İnatla bu hedeflere doğru gideceğinizi gösteriyor sizlere. İnatla gideceksiniz. Ben yapacağım arkadaşım diyeceksiniz. Ben bu hedefleri tutturacağım. Benim fikrim neyse zikrim de o diyeceksiniz. Ben ne yapmak istiyorsam onu yapacağım. Kimse benim yapacağım işlere karışamaz diyeceksiniz. Fakat dedikodular var arkadaşlar. Bazı dedikodular sizi yorabilir. Bazı dedikodularla karşılaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi dedikodu, insanlar sizin içinizi bilemez. Siz kendinizi bilirsiniz. O yüzden kendi bildiğiniz neyse o yönde gitmekte fayda var diyorum sizler için.
Arkadaşlar, uykularınızı kaçıran bazı olayların var olduğunu, belki vicdanınız sızlıyor. Belki sizin vicdanınızla oynayan bazı şeyler var. Geceleri kalkıyor, yani olmayacak şeylere üzüldüğünüzü, belki boş şeylere, yani fındık kabuğunu doldurmayacak şeylere üzüldüğünüzü, vicdan yaptığınızı, vicdanınız sizi rahatsız ettiğini görmekteyim. Yani o kadar çok iyi niyetli insanlarsınız ki bakın vicdanınızı sızlatmışsınız. İyi niyetiniz size oyun oynadığını görüyorum. Burada insanların söylediklerine takmayın. İnsanların söylediklerine takarsanız bu durumu olumsuz bir şekilde etkileyebilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bakıyorum. Dünya kartım çıkmış. Artık kendi düzeninizi kuracaksınız arkadaşlar. Belki yeni bir ev kurma süreci olabilecek. Belki yeni bir evliliğe atılma olabilir. Bu süreçte yeni bir kendi dünyanızı var ediyorsunuz. Artık belki ailenizle beraber yaşıyorsunuzdur. Bu durumu artık tersine çevireceksiniz. Artık diyeceksiniz ki ben bırakıyorum, ben yeni düzen kurmak istiyorum, ben biraz daha ayrılmak istiyorum, bakalım sorumluluk alabilir miyim gibi düşünceleriniz var. O yüzden yeni bir dünyayı oluşturacağınızı gösteriyor size. Bir kişinin sizden sakladığı bir şey var arkadaşlar. Tüm kartları açık fakat sizden gizliyor. Bakın bir şeyi gizliyor, görüyor musunuz? Yattığı yerde aşağıda. Sizin hiç bu durumu bilmeyeceğinizi, bilemeyeceğinizi düşünüyor. Ne derler? Hani hiçbir zaman öğrenemez düşüncesinde. Bu yüzden çok rahat bakarsanız yattığı yerde çok rahat. Yattığı yerin altında da gizlediği olaylar var. Bu durum aile içerisinde bazı olaylar olduğunu görüyorum. Özellikle annesiyle arasında bir problem. Bu problemleri sakladığını, size karşı sakladığını, belki işte nişanlısınızdır, annesi sizin hakkınızda bir şeyler söylüyordur. Sizin bilmenizi istemediği bazı olayları size karşı söylemiyor olabilir ama annesiyle geçen bir olay arkadaşlar, bakın emin olabilirsiniz. Son kartımı açtığımda ölüm kartım çıkmış, sakın korkmuyorsunuz. İçinizde bazı hissiyatları öldürüyorsunuz, bazı duyguları öldürüyorsunuz. Artık diyorsunuz ki ben o eski saf insan değilim. Ben tamamıyla sizin zannettiğiniz kişiden bambaşka bir insanım ve sizinle savaşabilirim dediğiniz bir kart çıkıyor arkadaşlar. Bazı insanlarla savaş verecek ve bu insanlar arasında galibiyet olacağını, siz bir galibiyet yaşayacağınızı, galibiyet bayrağınızı çekeceğinizi ve insanlar da bu durumdan mükafatını alacak artık. Yeni bir süreç sizi bekliyor, yeni bir gün doğumu yaşayacaksınız ve artık yeni dünyanıza, yeni sürece, yeni tamamıyla anadan doğma bir hal, yeni bir sürece atılacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar Tarot açılımlarıma baktım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizler benim için çok çok önemli ve değerlisiniz arkadaşlar. Umarım her şey sizin için çok çok iyi geçer diyorum. Kahve fallarını izlemeyi muhakkak unutmayın. Burçlarınıza fallarımızı baktık. Yükselen burçlarınızı da takip etmeyi lütfen unutmayın diyorum. Unutmayın diyorum sizlere ve yepyeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.